Lezzet-i Diyar mutfağımdan herkese merhabalar diyorum. Efendim, bugün Ramazan aylarında Türk mutfaklarında sıkça görülen sironu yapacağız. Tabii ki de kıvamında lezzetli bir siron tutturabilmek için Tadem sironumuzu seçtik. Efendim, tamamen doğal ve el yapımı bir ürün. Evet, sironlarımızı şöyle dikdörtgen bir tepsi kullanacağım. Sironlarımızı dizmeye başlayalım tepsimize. Bu şekilde tepsimiz dolana kadar sironlarımızı diziyoruz. Efendim, Tadem Bursa'mızın Yenişehir ilçesinde el yapımı muhteşem lezzetler sunuyor. Yolu düşen mutlaka uğrasın diyorum. İnşallah bir gün izin koparabilirsek kendilerinden, ustalardan baklava tarifi de alırız. Evet, sironlarımızı dizdik. Çok da sık dizmiyoruz. Isladığımızda çünkü biraz şişecekler. Arkadaşlar, ben tavuğumu haşlamıştım önceden. Tavuğunuzu da şu şekilde haşlayabilirsiniz. Tavuk but olursa daha lezzetli olur, yağlı olduğu için. Hem göğüs hem but kullanabilirsiniz. Bir miktar, tamamen size kalmış miktarı. Bir parça but, bir parça tavuk göğsü kullanabilirsiniz. Onu 3 su bardağı su, bir soğan ortadan kestim. Küçük bir çay kaşığı kadar biber salçası koydum. Koymayabilirsiniz de. Kekik attım bir tutam. O şekilde haşladım. Süzdüm ve şimdi kaynak et suyumuz, tavuk suyumuzu, isteyenler et suyu da kullanabilir. Tavuk suyumuzu sironumuzun üzerine gezdireceğiz. Evet, pişirdiğimiz tavuğumuzun suyunu süzdük.
Sironlarımızın üzerine kaynak tavuk suyumuzu gezdiriyoruz. Efendim bu kullandığım siron tamamen el yapımı olduğu için, içerisinde yumurtası falan olduğu için tamamen tadı farklı oluyor. Hazır yufkalara göre hazır yufkalardan hazırlanan sirona göre. Pakette 5 su bardağı diyordu. Benim paket tamamen kullanmadım. Tepsimi almadı. Ben buna 3 su bardağı tavuk suyu kullandım. Şimdi suyunu çekmesini bekliyoruz sironlarımızın. Evet, sironlarımız da suyunu çekti. Şimdi servis tabağına alıp sunuma başlayalım. İsteyenler bu şekilde üzerine sarımsaklı yoğurt, tavuk, yağ gezdirebilir. Biberli yağ. Ben servis tabağında göstermek istiyorum size. Şöyle nane yaprakları ile süslediğim servis tabağıma sironumdan koyacağım. Arkadaşlar, Tadem unlu mamulleri Yenişehir'de üretiliyor ve Bursa ilimizde birçok yerlerde satışı var. Baklavası da gerçekten bir harika. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdireceğiz. İsterseniz sarımsaklı yoğurdunuzu süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Daha bir güzel kıvam yakalayabilmek için. İster böyle tek tek servis yapabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi bu işlemi tepside de yapabilirsiniz.
Şimdi üzerine diktiğimiz tavuklarımızdan koyalım. Tavukta dediğim gibi göğüs eti, but karışık kullanırsanız daha lezzetli olur. Şimdi üzerine tereyağı ve pul biber, bir miktar küçük kaşığın ucuna az bir miktar salça kullanıp yağ kızdırıp gezdireceğiz. Fakat ben tereyağımı eritip kendi yaptığım biber salçamdan kullandım. Onu gezdireceğim şimdi. Arkadaşlar isteyenler, acı sevenler pul biber de ekebilir. Ve üzerine de nanemizin orta kısmını yerleştirerek işlemi tamamlıyoruz. Ve sironumuz yenmeye hazır. Efendim böyle muhteşem değişik lezzetleri kaçırmamak için ne yapıyoruz? Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Efendim buradan Tadem Gıda'ya böyle muhteşem lezzetli unlu mamuller sunduğu için bizlere çok teşekkür ediyorum. Orada çalışan bütün bayanların ellerine sağlık diyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın diyorum. Tarif bizden, denemesi sizden. Afiyet olsun.